Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Emanet dizisinde neler olacak? Seher Yaman'ı affedecek mi? İkbal Seher'e gerçeği söyleyecek mi? Öncelikle iki cadıdan Zuhal'den nihayet kurtulduk diyorsanız like atın, sayımızı görelim, senaristimize gösterelim. Ayrıca Yaman Seher'e gerçeği kendi söylesin diyenler de beğen tuşuna bassın. Şimdi analize geçiyoruz. Yaman gerçeği öğrendi ancak Seher'e yaptıkları için kendini affedemiyor. İkbal Seher'e gerçekleri anlatmak isteyecek. Yaman Seher'den gerçekleri saklamaya devam ederken her zaman özetlerimizde belirttiğimiz gibi gerçekleri er ya da geç ortaya çıkmış ve çıkacaktır. Konaktaki büyük yılanı da düşünürsek Yaman ve Seher için kötü sonuçlar doğuracak şerler hemen ortalığa saçılıyor. Peki cümlenin başında sorduğumuz sorunun cevabı ne olacak? Seher Yaman'ın ona yaptığı bunca şeyi affedecek mi? Tüm bunların üstüne Yaman'ın gerçekleri ondan saklamasına göz mü yumacak? Hayır, Seher gerçekleri öğrendiğinde Yaman'ı kolay kolay affetmeyecek. Yaman'ın burnundan fitil fitil getirecek. İyi de yapmış olacak. Tebrikler Seherciğim. Bakalım ikili ne zaman mutlu olacak? Sizler de fikirlerinizi yorumlarda yazarsanız sevinirim. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.